Merhaba, ben Lean Gökçe. Fit Üst Vücut Maratonumuzun onuncu dersindeyiz. Bu dersimiz biraz daha postürümüzü düzeltmek için olacak. O yüzden kolay bir ders olacak. Hazırsanız eğer hemen sırt üstü geçerek başlıyoruz. Uzanın bakalım sırt üstü. Kollarınızı geriye doğru uzattınız. Ayak tabanlarıyla yere destek olun. Belinizde ufak bir boşluk istiyorum. Tam kapatmayın ama çok da açmayın. Hafif bir boşluk olduktan sonra kollarınızı geriye doğru, aşağıya doğru çekiş yaptınız. Kürek kemiklerin birbirine yaklaşırken göğsün açıldı. Yavaşça geri uzattın. iki. Basit bir hareket ama iyi hissedebilmemiz için serbest salınımda bir kol yerine sanki bir şey tuttum ve çekiyormuşum gibi yapmalıyım ki güzelce hissedeyim. Dört. Aç göğsünü, burada kürek kemiklerini sıkıştır ve yavaşça uza. Beş. Çek. Avuç içlerin hep tavana bakıyor. Altı. Yedi. Çek, çek, çek. Kürek kemikleri sıkışsın. Sekiz. Dokuz. On. Beş tane daha yapacağız sadece. Uzat ve çek. Son dört. Her çektiğinde göğsünü aç, yüksel. Son üç. İki. Sonuncuyu yap ve bekle. Aç göğsünü, kal burada. Hiç bozma. Kollar yere değmiyor, havada. Son üç, iki, bir. Yavaşça bıraktık. Hemen yan dönüyoruz. Yan döndükten sonra sağ elimle yukarıdan baskı uyguluyorum. Sol elim belimde. Dizlerin de yerde kalsın. Yavaşça sağ elinle baskı uygulayarak kendini kaldırıp kontrollü bir şekilde tekrar indirmeni isteyeceğim senden. Eğer yaparken sol, zorlanırsan sol elin sana destek olabilir ama gücü bundan almanı değil, gücü hala sağ elinden almanı isteyeceğim. Yavaşça ineceğim ve bir daha. Hazırsan eğer başlıyoruz. Bir. Sağ elinle kalk ve yavaşça in. İki. Sağ elinle kalk. Yavaşça in. Üç. İttir. Dört. İttir. Beş. Üç tane daha. Yavaş inmeyi unutma. Son iki. İttir. Son tekrarımız. Hop. Yavaş in, hareketi tamamla. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Gel bakalım.
Yine dizlerin hafif bükülü. Yan bir pozisyondasın. Göğüs hizan gibi hizaya yerleştir sol elini. Şöyle biraz daha kaydım. Hazır. Bir. İttir. Yavaş bırak. Ve iki. İttir. Yavaş bırak. Ve üç. Dört. Hop. Hop. Dört tane daha. İttir yere. Son üç. İki. Hop. Evet, son tekrarımız. İttir. Ve yavaşça bıraktım. Güzelce dinle. Hemen geçen derste de yapmış olduğumuz, ısınmada yapmış olduğumuz bir hareketle devam edeceğiz. Dirseklerimizi koyduk, avuç içleri birbirine bakıyor. Burada yapmanı istediğim şey bu sefer göğüs açıyorduk ya. Bunu yaparken avuç içlerini basıp göğsünü açacaksın. Yavaşça toplayacaksın. Çok basit hareket yine. on beş tekrar yapacağız. Hazırsan eğer dirseklerini yere baskı uygula. Avuç içlerini yere doğru indirirken aç göğsünü. Sırtını sık, bekle. Avuç içlerini de yere ittir. Bırak. iki. Aç göğsünü, bekle. üç. Çok dinlenme vermiyorum. Çok zorlayıcı değil çünkü bu ders. dört. Bırak. beş. Haydi on tane daha. Avuç içlerini yere ittirmeyi unutma. Son dokuz. Aç göğsünü. Boyun kasların çalışıyor. Boynun ağrıması normal o yüzden. Çok yüksek bir yoğunluğunda, yoğunlukta ağrı hissediyorsan o zaman bırak hareketi. Zorlama. Son yedi. Bas. Son altı. Bas. Sırtını sıkıştır. Haydi beş daha. Son dört. Üç. iki. Sonuncuyu yapalım. Ve yavaşça bıraktık. Avuç içlerinden destek alarak kalkabilirsin. Biraz boynunuzu ovun, dinlendirin. Dizlerimizin üstünde veya sandalyede oturarak veya bağdaş kurarak da devam edebilirsiniz. Önemli değil. Şimdiki hareketimizde daha önce yaptık. Avuç içlerimi arkada hamak şekline getirdim, bağladım. Hareket esnasında ufak bir omuzlarım öne kapanık duruyor. Sonra kendimi açabildiğim kadar açıyorum. Kollarını kaldırmanı istemiyorum. Omuzlarını aç. Kürek kemiklerini sıkıştır. Buradayken boynun çok önde değil. Gıdık çıkarır gibi yap çeneni kaldırmadan. Buradan ittir, bekle. Yavaşça bırak yapacağız.
Bu hareket dediğim gibi omuzları içe dönük olanlarda inanılmaz etkili olacak. Biraz daha dik duruşumuzu destekleyecek bir hareket. Birleştir avuç içine ve hazır. üç, iki, karşıya bak. Aç omuzlarını. Gıdık çıkarır gibi yap. Ve bırak. iki, devam. Aç. Bırak. on beşten sadece. üç, dört, beş, on tane daha. Aç. Sıkıştır sırtını. Son dokuz, sekiz, son yedi, altı, son beş. Her sıkıştığında nefes ver. dört. Uzun tekrarlar yapıyoruz ki üç. Bu pozisyonlara alışsın vücut. iki. Şimdi sonuncuda tut ve bekle. Hiç bozma. Kal orada. Çok az kaldı. üç, iki, bir. Bırak ve dinlendir sırtını, boynunu, rahatla birazcık. Rahatladıktan sonra yüzüstü bir pozisyonla devam edeceğiz yine. Hareketi önce size ayakta gösteriyorum. Yüzüstünde yapacağız bunu ama. Yine uzattım kollarımı. Daire yapar gibi gelip elimi belime yansıdıktan sonra dirseğimi kapat. Dirseğimi aç. Ellerimi aşağı uzatıp tekrar yukarı. Basit hareket. Kapat. Aç. Yüksel. Denedik diye hatırlıyorum daha önce. Hadi gelin bakalım. Çenen yine geriye hiç bakmayacak. Hep aşağıya gösterecek. Uzat kollarını. Ayak üstün yerde kalsın. Üçgenimi de ne yapıyordum bu yüzüstü pozisyonlarda? Hep yuvarlıyordum ki belime yük binmesin. Uzat kollarını. Şimdi hazır. Çek. Yükseldim biraz. Koy belini. Dirseği yere değdirmeye çalış. Aç. Uzat. Gel. İki. Açıl. Beline koy. Kapat. Aç. Uzat. Gel. Üç. Devam. Koy. Kapat. Aç. Uzat. Gel. Dört. Sadece on tekrar. Hop. Kapat. Aç. Uzat. Gel. Devam. Kapat. Aç. Uzat. Son beş. Haydi bakalım. Hop.
Dirsek önde, dirsek açıldı. İn. Son üç. Hop, kapan. Açıl. Uzat. Gel son iki. Elin belinde kapat. Aç. Uzat. Gel. Haydi son. Hop. Koy. Kapan. Aç. Uzat. Ve gel. Bas ellerini. Çocuk pozu ver. Ve elini rahatlat bakalım. Kalçanla geriye oturmaya çalışırken ellerini öne doğru güzelce esne. Rahatla. El ve diz üstünde devam edeceğiz. Yine dediğim gibi dinlenme çok vermemize gerek yok. El ve diz üstüne geldikten sonra ayak üstün yerde kalsın. Sizden istediğim şey belindeki nötrü bozma. Ne çok öne al ne kambur dur. Hafif bir boşluk, üçgenin aşağıya gösterecek nötr de buydu. Kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırıyorsun. Bekliyorsun ve yeri kocaman ittiriyorsun. Buradaki olayın kedi deve yapar gibi öne gelip karşıya bakmak değil, belini sabit tutarken kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıp kürek kemiklerine yeri ittirmek olacak. Hazır. Birleştir. Boynunu da hiç düşürme. Omurganı takip etsin. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Bekle, bekle, bekle. İt yere. İki. Bekle, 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 bekle. İt yere. Üç. Devam. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır, yaklaştır. Ve ittir. Dört. Dediğim gibi belin, boynun çok hareketli olmayacak. Beş. Altı. İn. İttir. Dört tane daha. Yedi. İn. İttir. Üç tane daha. İn. İttir. İki tane daha. Hop. Hop. Sonuncu da kal orada biraz bekle. Kürek kemiklerini birbirine değsin. Ve ittir. Çocuk pozu ver. Rahatla. Ellerini öne doğru uzayabilirsin yine. Şimdi kedi deveyle devam edeceğiz. Yine kedi devede de açıldığımız pozisyonda biraz zaman geçirmenizi isteyeceğim. Öne doğru kambur olduğumuzda evet çok önemli bir pozisyon bu da. Ama açıldığın dik duruşumuz için çok daha etkili olacak. Biraz dinlenin. Sonrasında başlayalım hemen. Hazır. Çok hızlı geçtim dinlenmeyi yine. Ellerini yerde, dizlerini kalça kemiğinin altına, ayak üstüne yerleştir. Yeri ittir ellerinle, kambur olabildiğin kadar ol. Gir içeri. Şimdi yavaşça belini içeri al. Omuz kulaktan uzakta nefes al. Ve verirken gir içeri. Tekrar al nefes. Verirken gir içeri. Harika gidiyoruz. Dört.
Beş. Beş tane daha. Yüksel. İn. Son dört. Yüksel. İn. Haydi üç daha. Son iki. Haydi son tekrarımız. Yüksel ve çocuk pozu ver. Esne. Son hareketimizde biraz da core kuvveti isteyeceğim. Şu bel ve karın bölgesini kuvvetlendirmek için. Bu harekette yarım plank yapacağız. Yarım plankı da anlatayım. Daha önce biz çok yaptık karın kası challenge'ımızda. Dirsek omzunun hemen altında olsun. Hatta biraz önünde olabilir. High plank'e kalkar, yüksek plank'e, normal plank'e kalkar gibi kalkıp dizini olduğun yerden yere koyuyorsun. Ayak üstünü yerleştirip C şekline gelip bekliyorsun. Kalça tavanda değil, olabildiği kadar aşağıda ve sıkı olacak. Pozisyonumuzu alalım. Sadece otuz saniye yapacağız bunu da sonra bitireceğiz. Hazır. dört, üç, iki, kalkın bakalım. Sık karnın kalçanı bekle. Sanki bir aşağı bastırıyor seni kalçanı ama düşmemeye çalışıyormuşsun gibi hisset. Odaklan. Bırakmamaya çalış. Yarısını tamamladık bile. Son on beş saniyemiz kaldı sadece. Sık karnını kalçanı. Son on. Hissetmeye başla. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Çocuk pozu ver. Esne. Huh. Bugünkü dersimiz diğerlerine göre bir tık daha kolaydı zaten. Güzel bir postür dersi oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.